Herkese merhaba. Burası Bursa Şehir Hastanesi. Biz bebeğimle bir haftadır burada misafiriz. Çok şükür virüsü yendik. Bugün taburcu olacağız. Burada emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sadece gözlerini bir siperliğin arkasından görebildiğim, yüzlerini bile görmediğim bir sürü kahraman var burada. Birçok hemşire, birçok doktor ellerinden geleni yaptılar. Bebeğim ve ben çok şükür iyiyiz. Buradaki hizmet, buradaki hijyen çok çok üst seviyede. Lütfen bu kadar emeği ziyan etmeyin. Lütfen maskenizi takın. Kimsenin katili olmayın.